Sayıları arttıkça ahlaksızlık artıyor ülkede. Sen hiç insan olarak bırak Müslümanlığı, ki bir de biz Müslümanız. İnsan olarak düşün, bu garabeti izah etmek mümkün mü? Mehmet Akif şiirlerini okuyun, çıldırıyor. 20'li 10'lu yıllarda çıldırıyor. Bu kitabın dini bu hale nasıl getirilir diye. Büyük vicdan. Akif'le zamandaş. Biri 38'de öldü, biri 36'da öldü. Muhammed İkbal. Yüzyılın en büyük Müslüman düşünürü. Çıldırıyor. Ve diyor ki bir yerde, eğer biz Müslümanlığa saygımız varsa bizim insanlığa diyeceğimiz şey şudur. Bize bakarak Müslümanlık hakkında hüküm vermeyin. Biz Müslüman değiliz. Ben Müslümanım dedim mi yolu tıkıyorsun. Adam diyor ki bu Müslümansa bunun kitabını araştırmaya gerek yok. Mal ortada diyor ya. Mal ortada diyor. Buysa İkbal diyor ki biz Müslüman değiliz deyin ki, diyelim ki o zaman birileri ha bunlar böyle dediğine göre bu Kur'an demek ki başka bir şey, şuna bir bakalım diyecekler. Bakmıyor adam. Evet.
Yakında göreceksin, onlar da görecekler. Hanginizmiş fitneye tutulan, deliren?
Mecnun kim, cin çarpmış kim, fitneye tutulan kim yakında belli olacak diyor.
Senin Rabbin evet odur. Kendi yolundan kimin saptığını en iyi bilen.
Ya bir dakika ya, bir doğru oku beni şimdi fıttırtma.
Senin Rabbin evet odur. Kendi yolundan kimin saptığını
Senin Rabbin evet odur kendi yolundan kimin saptığını en iyi bilen.
odur.
Öyle okunur çekirge bu.
Pardon üstadım.
Hadi bakalım.
Ve odur kimlerin doğruya ve güzele kılavuzlandığını en iyi bilen.
Atıp tutuyor, atıp tutuyor. Peygamberlik havalarında giymiş bir tane Arap cübbesi. Kafaya geçirmiş Arap takkesini. Ondan sonra atıp tutuyor, atıp tutuyor. Yerden yere çalmadığı bir tane Allah kulu yok. Günün birinde bir bakıyorsun ki karı ticaretinden bilmem neye kadar bulaşmadığı pislik yok. Ne oldu şimdi? Ne oldu? O yaptığın namaz edebiyatı bu rezilliklerin faturasını öder mi? El aleme o kadar çamur attın, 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 attın. Şimdi biz şurada program yapıyoruz. Cuma günü. Bazılarını bant yaptık. Neyse onları kimse bilmez. 5,5 sene 8'de kaldık.
Geçen hafta filan böyle 8'de mi kaldı? 8'e gel hocam. Nerede 8'e gelmedik?
8'e geldik. Tabii 8'de kaldık.
Hayır gelmedik.
Ha evet, 8'i okumadık.
Evet.
Tamam, doğru.
Program yapıyoruz. Cuma günü. Bazılarını bant yaptık. Neyse onları kimse bilmez. 5,5 sene Ayşe Özgün'le bu programı yaptım. Cuma günleri yayınlandı. Kıyamet, iftira, gıybet, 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 gıybet. Cuma günü yapıyor, Cuma'yı. Halbuki o programlar hep pazar günü çekiliyordu. Ayşe onları montajlıyordu ve cuma günü yayınlıyordu. Benim cuma günü oralarda hiçbir işim yok. Ama adam gıybet ediyor. Burada da ya ben çok ağır bir ameliyat geçirmişim. Hala bana, şimdi ben namazlarımı Allah'ıma şükür 2 haftadan beri kıyamını yaparak, oturarak değil, doğru nizamı içinde kılıyorum. Çok büyük keyif. Oturarak değil. Ama hala doktorlar sakın ha, cumaya, cemaate, kalabalık insanların olduğu yere bir grip olursan bizim yanımıza uğrama bir daha. Gidemem. Şimdi adam oturuyor orada. Diyor ki ya sizin vicdanınızda iyiye yorum diye bir şey yok mu hiç? Ve sizde ömrü Kur'an'a hizmetle geçmiş bir adama din dersi vermenin bir hayasızlık olduğunu düşünecek bir vicdan yok mu sizde ya? Siz bana din dersi mi veriyorsunuz?
Gerçekten hocam.
Ya utanın ya, kendinize saygınız olsun. Ben bunu böyle yapıyorsam bunun bir izahı ve esbab-ı mucibesi vardır ahlaksız adam. Ben bu kitaba muhalif bir iş yapar mıyım? Hiç hayatımda buna muhalif bir işim olmadı. Ha, günahsız bir adam değilim ben. Günahsızım diyen adam zaten batmış, mahvolmuştur. Ama benim hayatımın rehberi, pusulası, jandarması, hocası, mürşidi bu. Sen gel bana samimiyetle sor, ben sana hangi şeyi ne için yaptığımı, günah telakki ettiklerin de dahil hepsinin izahını yapayım. İzahını yapamadığım şeyi yapmam ben. Cam bir fanusun içine koyun, 24 saatimi gözetlemeye alın. Bana bazen diyorlar, hocam sen işte niye cep telefonu kullanıyorsun? Niye kullanmayayım? Bir imkan. Ama bu telefonlar dinleniyor. Ne yapayım dinleniyorsa? Devlet dinler. Beni dinlemeyip de kimi dinleyecek? Sokaktaki kestane satıcı adam. Beni dinleyecek tabii. Dinlesin. Benim bir sıkıntım yok. Keyfine kalmış. Benim bir sıkıntım yok. 24 saat. Dedim ki bakın dinlemeyi bırak. İsterse bir cam fanusun içine koyup beni 24 saat izlesin. Benim ondan da bir kaygım olmaz.
Ha, sen gel bana sor. Ben sana izah edeyim. Ama merdivenin altında hayvanlar gibi böğürerek, inleyerek, tıslayarak, fıslayarak sövme. Onu yaparsan ne dersen beş fazlası der, çıkarım kenara ben. Şimdi şunu demek istiyorum. İnsan olmak hem dünyanın en zor işidir, hem en kolay işidir. Bir tek şart varsa en kolay işidir. İyi niyet. Ben Deniz Baykal'a bir gün öyle dedim. Döktürdü, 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 döktürdü. Çok iyi hatip bir adam. Döktürdü. Dedim ki bakın Sayın Başkan, siz iyi bir hatipsiniz ama ben de iyi bir hatipim. Buradan gitmeyelim. Buradan bir yere varamayız. Ben size şunu diyorum. Şu tırnağımın ucu kadar samimiyetin halledeceği meseleleri siz içinden çıkılmaz problemlere dönüştürdünüz. Çünkü samimiyetiniz yok. Kıpkırmızı oldu, çıt yok. Ne diyecek? Öyle olduğunu biliyor. En büyük silahınız çekirge. Samimiyet olursa sizi kimse mağlup edemez. Çünkü o silaha mukabil silah üretilmemiştir. İnsanoğlu bunu yapamaz. Ya ona sahip olacak, kendi de samimi olacak. O zaman da mesele kalmaz, anlaşırsınız. Ben samimiyim. Rahmetli babamın vasiyeti. Dostuna da düşmanına da doğruyu söyle. Niçin oğlum bilir misin dedi. Dostun doğruyu söylediğinde alır onu yapar, dostuna hizmet etmiş olursun. Düşmanınsa seni düşman bildiği için onun tersini yapar, cezasını bulur. Sen her zaman doğruyu söyle. Benim rehberim bu. Evet. Bakın ahlaka atıf yaptı. Hazreti Peygamber'in vahiy ile kendine verilen teyidin temeline getirdi, ahlakı koydu. Donu, fistanı, takkeyi, sarığı, kılı, sakalı koymadı. Oku dedi, emir verdi.
Oku dedi. Ondan sonra da evet.
Herkes okuyacak. İkinci surede kalemin ve yazdıklarının yüceltildiğini görüyoruz. Fakat emir vermedi yaz diye. Herkes yazacak diye bir şey yok. Mutlaka birileri yazacak ama o farz-ı kifaye. Yaşar Nuri yazacak, Saba Tümer yazacak, efendim Yılmaz Özdil yazacak. Birileri yazacak muhakkak. Ama herkes yazacak diye bir şey yok. Fakat herkes okuyacak. İbadetin esası ve birincisi o ve Müslüman olmanın, insan olmanın da temel şartı o. Tamam.
Tamamdır. Ben 7. ayetten devam ediyorum.
Et bakalım.
Senin Rabbin evet odur. Kendi yolundan kimin saptığını en iyi bilen.
Senin Rabbin evet odur.
Evet odur. Kendi yolundan kimin saptığını en iyi bilen.
İki virgül arasında.
Ve odur kimlerin doğruya ve güzele kılavuzlandığını en iyi bilen.
Evet odur. Orada bir tekit var. İnne Rabbeke diye bir tahkik ve tekit var. Onu Türkçe'de ifade etmek için iki virgül arasına senin Rabbin evet odur. Onu veriyorum. Evet.
O halde yalanlayanlara itaat etme.
Ve la tudî külle hallâfin mehîn. Yalancı alçaklara itaat etme diyor. Abi şuna bakar mısın? Şuna bakar mısın? Bir tanesini al, yetiyor. Biri bir yerden bakmış, yetiyor. Öbürü öbür yerden bakmış, yetiyor. Allah'ın baktığı göz bu. Nereden bakmışsa baksın yetiyor. Yalancı alçaklara, zelil sefillere itaat etme diyor. Onlara bir kere bir gerekçe bulup, bir bahane bulup itaat edersen bir daha kurtulamazsın. Tamam?
İstediler ki sen alttan alıp gevşek davranasın, yağcılık edesin de onlar da yağcılık etsinler, yumuşaklık göstersinler.
Hah. Nasıl itaat edilir? İtaat. Evet efendim, siz 24 saat yalan söylüyorsunuz fakat bendeniz siz yüce efendimize itaat edeceğim. Böyle demez kimse. Bundan o yalancı bile rahatsız olur. Nasıl olur bu iş? Yağlaşma suretiyle olur. Kraldan çok kralcık geçinmek suretiyle olur. Zağarlara eniklik yapmak suretiyle olur. Eniklik çok önemli bir kavramdır. Maun suresinde enik kavramı kullanılmıştır. Zağar ve enik Anadolu'nun ferasetinin ürünleridir. Zağarı bilir misin nedir?
Onu bilmem.
Dinliyoruz. Gören de diyor ki anlıyor ne dediğini.
En iyi biliyoruz da sağ zarı bilmiyorum.
Peki zağar köpeğin ağ babası olanlara denir. Mesela 50 köpek vardır. Onların içinde böyle 2-3 tane kodaman vardır. Onlar komuta eder. Etti mi erkek. Onlara zağar denir Anadolu'da. Böyle zağarlar vardır insanlar içinde de.